Lütfen.
Asemmatik hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem, esem, tematik. Esem, matematik.
Evet.
Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Ve anlayabiliyorsunuz, özür dilerim, sesiniz bazen gelmiyor. Şimdi bu hasta e, çok fazla...
Esem, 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 tematik.
Vallahi Nusret'im, özür dilerim. Lütfen.
Esem, tematik hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem, esem, tematik. Esem, matematik.
Evet.
Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Ve anlayabiliyorsunuz, özür dilerim, sesiniz bazen gelmiyor. Şimdi bu hasta e, çok fazla...
Esem, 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 tematik.
Vallahi Nusret'im, özür dilerim. Lütfen.
Esem, tematik hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Bir daha sorabilir misiniz? Sesiniz gelmedi.
Esem, esem, tematik. Esem, matematik.
Evet.
Hastalarda enfeksiyon hızla yayılıyor mu?
Ve anlayabiliyorsunuz, özür dilerim, sesiniz bazen gelmiyor. Şimdi bu hasta e, çok fazla...
Esem, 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 tematik.
Vallahi Nusret'im, özür dilerim.